Tamam tamam. Hey, biz buradayız, geri geldik. Ali abi. Hı? Ne oluyor lan?
Görmüyorlar bizi. Ah be Efekan, ah be oğlum. Keşke şu anda burada olsaydın.
Buradayım babacığım. Gel sarılalım baba.
Sanırım Efekan ve Alperen gerçekten öldü.
Hı, sarılamıyorum.
Artık Efekan ve Alperen yok. Bu duruma alışsak iyi olur.
Hayır hayır, buradayız, görmüyor musunuz? Nasıl olur bu? Bizi fark etmiyorlar bile.
Efekan ve Alperen'i bulmamız lazım. Nereye kayboldu bu çocuklar? Komiserim, tüm kamera kayıtlarına bakıyoruz. Bir gelişme olursa size haber vereceğiz. Tamam güzel, araştırın iyice. Bulalım şu çocukları. Komiserim, sanırım ben bir şey buldum. Buraya bakmanız gerekiyor. Ne buldun? Evet, göster bakalım. Hemen inceleyelim. Komiserim bakın, görüyor musunuz? Efekan ile Alperen şuradaki mezara giriyor. Evet, ne yapıyorlar onlar o mezarda? Bilmiyorum komiserim, bir gidip araştırmak lazım. Tamam, ben bu kamera kayıtlarını alıyorum. Bana lazım bunlar. Tamam komiserim. Gidip içeride bekleyenleri izleteyim. Efekan ve Alperen'i bulduk galiba. Evet, ben geldim. Bir ipucu bulduk galiba. Hemen size izleteceğim.
Alperen ve Efekan'ı buldunuz mu Kerem Komiser?
Şu kamera kayıtlarını izleyin şimdi. Evet, Efekan ve Alperen'i görüyor musunuz? İşte oradalar. Evet, ne yapıyor onlar orada? Şuradaki mezarın içine girecekler şimdi, izlemeye devam edin. Evet, görüyor musunuz? Oradaki mezarların içine giriyorlar. Gidip orayı iyice bir araştırmalıyız.
Sanırım bizi kurtardılar ama kendileri o mezarın içinde hapsoldular. Kerem Komiser, Efekan ve Alperen o mezarın içinde zor durumda olabilirler.
Evet, gidelim bakalım hemen. Ne yapacağız? Hadi Kerem komiser, hızlı karar ver. Tamam doğru diyorsunuz. Gidip bakalım şu mezarların içine. Hadi yürüyün. Hep birlikte şu mezarları bir inceleyelim. İçine falan bakalım. Polislerle birlikte bir araştırma falan da yaparız biz orada. Merak etmeyin, Alperen ve Efekan'ı bulacağız. İlk önce gidelim biz bir görelim de. Sonra diğer polislere haber veririm. Hadi hadi, kamera kayıtlarında gözüken mezarın yanına gidelim. Şuradaki iki mezarın içine girmiş çocuklar. Şimdi biz de girelim içine ve aşağıda kimse var mı yok mu bir bakalım. Çocuklar şu anda burada olabilir. Kerem komiser, bu mezara zaten bakmıştık. Evet biliyorum da şu anda elimizdeki tek ipucu bu mezarlar.
Doğru, mezarlara bakmaktan başka elimizden hiçbir şey gelmiyor.
İyi o zaman bir bakalım. Eğer ki mezarın içinde değillerse de kaldıralım şu mezarları.
Hı? Burası neresi böyle?
Hayalet! Efekan, ne olmuş sana böyle? Çok garip gözüküyorsun.
Asıl sen çok garip gözüküyorsun. Bir hayalete benzemişsin. Bana zarar verme lütfen.
Kanka ne zarar vermesi ya? Saçmalama, bize ne oldu böyle?
En son hatırladığım şey şehirdeki insanları mezarların içinden kurtarmaya çalışıyorduk.
Evet, sonra galiba olanlar oldu.
Görünmez bir şey bizi kaçırdı, hatırlasana. Ellerimizi, ağzımızı falan bağlamıştı ve bizi gizli bir yerde tutuyordu. Ve son hatırladığım şey de bu zaten. Oradan kurtulduktan sonra kendimi bu şekilde buldum.
Evet, aynen öyle. Benim de son hatırladığım şey bu kanka. Başka hiçbir şey hatırlamıyorum.
Gidelim şehre doğru. Şehirdeki insanlarla konuşalım.
Evet, bizi çok merak etmişlerdir. Annem, babam, fakir dedem. Hepsi şu anda bizi arıyordur. Hadi hemen gidelim yanlarına, konuşalım onlarla.
Bizi bu halde görünce korkabilirler.
Evet, bence de ilk başta korkacaklar. Ama sonra alışırlar herhalde. Hı, ne oluyor? Alperen kanka gördün mü? Duvarın içinden geçtim. İşte yine oldu. Bu inanılmaz bir şey. Biz hayaletiz.
Bence ailemiz bizden çok korkacak.
Evet, bana da öyle geliyor. Ama yapacak bir şey yok. Onlarla konuşmalıyız.
Evet, geldik sayılır zaten. Gidip konuşalım ailemizle.
Belki de bir çözüm yolu buluruz.
Yani eski halimize dönebiliriz.
Hüsamettin belki de sihirle yardım eder bize. Hemen fakir dedemin evine girelim hadi. Şöyle duvarın içinden geçelim kanka. Arkamdan gel.
Ne yapacağız biz, ne yapacağız? Efekan ve Alperen gitti, öldüler.
Aşkım bırakma kendini bak lütfen, ben de kötü oluyorum.
Elif aşkım sen de salma kendini. Bence bu işte bir iş var, bulacağız onları. Yani Efekan ve Alperen'in öldüğünü nereden çıkarttınız?
Babacım ama en son mezara girdikleri gözüküyor. Daha sonra onlardan hiçbir iz yok. Madem ki o mezarın içine giriyorlar, nereye kayboldu o zaman bu çocuklar? Kuş olup uçmadılar ya. Polisler mezarın içinde her yere baktı.
Polisler hala araştırmalarına devam ediyor. Hemen böyle umutsuzluğa kapılmayın.
Evet aşkım, Arda doğru söylüyor. Hemen böyle umutsuzluğa kapılma lütfen.
Hayır, bence ikisi de öldü. Efekan da Alperen de öldü. Hayır hayır, bunu düşünmek bile istemiyorum.
Şimdi ne desem boş biliyorum ama göreceksiniz polisler onları bulacak.
Kanka işte bizimkiler burada.
Hadi gel yavaşça onlarla konuşalım.
Dikkat et, korkutmadan konuş. Vallahi bayılırlar.
Tamam. Hey, biz buradayız, geri geldik. Ali abi. Hı? Ne oluyor lan?
Görmüyorlar bizi. Ah be Efekan, ah be oğlum. Keşke şu anda burada olsaydın.
Buradayım babacığım. Gel sarılalım baba.
Sanırım Efekan ve Alperen gerçekten öldü.
Hı? Sarılamıyorum.
Artık Efekan ve Alperen yok. Bu duruma alışsak iyi olur.
Hayır buradayız, görmüyor musunuz? Nasıl olur bu? Bizi fark etmiyorlar bile.
Anneciğim, babacığım ben buradayım. Lütfen görün beni. Duymuyor musunuz? Sarılalım hadi. Hayır, resmen içlerinden geçiyorum. Bir işe yaramıyor.
Canım anneciğim ağlama, ben buradayım. Yok, hiçbir işe yaramıyor.
Görmüyorlar bizi, fark etmiyorlar bile. Sesimizi de duymuyorlar. Gidelim Efekan, burada durmayalım daha fazla.
Alperen bekle kanka, nereye gidiyorsun?
Efekan gel kanka gel. Şehirde biraz turlayalım. Belki bizi gören birileri çıkar.
Bekle beni.
Kanka baksana şu tarafta bir şeyler oluyor, hadi gel. Evin içinden ışıklar yükseliyor. Şuraya bir bakalım kanka.
Orası Baldi'nin evi değil mi ya? Gecenin bir vakti ne oluyor bu evde?
Gel kanka gel, takip et, şimdi anlarız. Herhalde Baldi öğretmen evinde parti veriyor, anlamadım ben de. Yakından bakalım.
Girelim içeriye, zaten bizi göremezler.
Evet hadi gel girelim. Hı, ne oluyor lan burada? Efekan ve Alperen anısına dev parti.
Ulan Baldi öğretmen biz öldüğümüz için evinde resmen parti düzenliyor.
2024-2025 eğitim ve öğretim yılında Efekan ve Alperen olmayacak. Çok mutluyum, çok.
İşte bu, kurtulduk onlardan, kurtulduk. Bana bakın, ne yapıyorum? <laughs> Efekan ve Alperen'den kurtulma şerefine. Cuppa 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 cuppa. Ya aslında Efekan ve Alperen'i severdim ama partileri daha çok seviyorum.
Oynayın sevgili dostlarım, oynayın. Bu gece bizim gecemiz. İki tane yaramaz çocuktan kurtulduk. Hanzo da dans ediyor, Hanzo da dans ediyor.
Yürü kanka yürü. Bizim bir an önce eski halimize dönmemiz lazım. Şunları bir şok edelim.
Aynen öyle. Resmen bizden kurtulma şerefine parti düzenliyorlar evde.
Üzülme kanka, bir yolunu bulacağız ve eski halimize, insan halimize geri döneceğiz.
Keşke bizi görseler. O zaman onları güzelce bir korkuturduk. Şunlara baksana, deli gibi dans ediyorlar içeride.
Neyse hadi biz gezmeye devam edelim. Belki bir şeyler buluruz.
Hadi kanka hadi. Etrafa bakalım biraz. Hı, o ne lan? Kanka şu yukarısına baksana. Kanka yukarıda benim gördüğümü sen de görüyorsun değil mi? Bir şehir var orada. Hadi hadi çabuk gel bakalım şuraya. Bu yukarıdaki yoksa bir hayalet şehir mi? Hemen bakalım şuraya.
İşte geldik. Oğlum burası hayalet şehir lan, şuraya baksana. Biz burayı daha önce nasıl göremedik? Şuna baksana kanka, resmen hayaletler var bu şehirde. Herkes görünmez, fark ediyor musun?
Fark ediyorum, fark etmesine de çok korkutucu değil mi burası?
İşte kanka burada bir yer var, girelim şuraya. Tahtalıköy Kıraathanesi yazıyor. İçerideki insanlarla konuşalım. Hadi bakayım, attım. Hop düşeş, topla kırıkları gebeş.
Selamun aleyküm bey amca, iyi oyunlar.
Aleykümselam yeğenim, buyurun hoş geldiniz. Siz herhalde yeni öldünüz. Ne ölmesi ya, tövbe tövbe.
Evladım buraya ölmeden gelemezsiniz ki. Ölmüşsünüz siz.
Ya bayağı da genç yaşta ölmüşsünüz. Püh, yazık olmuş.
Çocuklar ben Kamuran Komiser. Tahtalı Köy'e hoş geldiniz.
Tahtalıköy derken?
Buradaki herkes ölü mü yani şimdi?
<laughs> Evet, ölü sayılmayız aslında ama sizin anlayacağınız dilde evet ölüyüz.
Kamuran komiser, sen Kerem komisere ne çok benziyorsun.
<laughs> Ah Kerem, canım torunum benim. Ben ölürken o daha yeni doğuyordu. Neyse neyse, şurada bir pişti oynayalım. Müsaade edin bakayım çocuklar. Ulan bu sefer alacağım façanızı aşağı.
Ya Kamuran komiser, bize bir yardım etseniz ben ölmek istemiyorum.
Bir şey diyeceğim Alperen, sanırım bunlar da zengin dedemin ve fakir dedemin babaları olmalı. Baksana ne çok benziyorlar oğlum, fakir dedemin aynısı resmen.
Evet, diğeri de zengin dedenin aynısı.
Selamun aleyküm hıra, ben geldim.
Aleykümselam hırbo, hoş geldin.
Oğlum bunlar da Keko ve Halo Ağa'nın babaları olmalı.
Ha vallah ben Halo'nun babasıyım.
Ya bir şey diyeceğim, bu aşağıdakiler hayalet şehri göremiyorlar mı? Yani biz bu hayalet şehri göremiyorduk eskiden ama artık görebiliyoruz.
Evet evladım, sadece ölüler görür burasını.
Ya bize bir yardım etseniz olmaz mı? Biz tekrar canlanmak istiyoruz. Yani biz daha çok küçüğüz. Baksanıza siz yaşlanmışsınız.
La oğlum gidin la işinize, görmüyorsunuz pişti oynuyoruz burada.
Kanka bu tahtalı köy gerçekten ölülerin köyü. Ve gerçekten biz de ölmüşüz.
Tövbe tövbe, öyle deme oğlum. Ne ölmesi, ben ölmek istemiyorum.
Kanka artık çok geç, ölmüşüz oğlum biz. Arkamızdan ağlayan yok, şuna baksana.
Ya tamam tamam, sakin ol dur. Şunları bir ikna edelim de canlanmanın yollarını söylerler belki. Ya bey amca, fakirin dedesi misin babası mısın, bir bak buraya.
Ne oldu lan, ne istiyorsun?
Ya biz öldük diyoruz, siz burada kart oyunu oynuyorsunuz.
Ne yapayım, bana mı sordun ölürken, ölmeseydin?
Ulan ben mi istedim sanki ölmek?
Çocuklar bakın, siz artık ölmüşsünüz. Hayalet olarak yaşamaya alışsanız iyi edersiniz. Çünkü bundan sonra böyle kalacaksınız.
Ya bunun bir yolu yok mu Kamuran komiser? Canlanamaz mıyız yani?
Aslında bir yolu var ama çok tehlikeli.
Tehlike benim göbek adım, söyleyin çabuk.
Şimdi bir ritüel var. Bu ritüeli yapacaksınız ve belki tekrar canlanabilirsiniz.
Tamam yapalım, şansımızı deneyelim.
Bak bu çok tehlikeli, emin misiniz? Şu anda öldünüz ama hayalet olarak yaşamaya devam ediyorsunuz. Eğer ki bu ritüel işe yaramazsa tamamen yok olursunuz. Hayalet olarak bile yaşayamazsınız yani.
Ulan sen de buna yaşamak diyorsan. Vallahi ben canlanmak istiyorum kanka.
İyi o zaman iyi dinleyin. Şimdi size anlatacaklarımı dikkatlice yapacaksınız. Bu ritüeli gerçekleştirdikten sonra tekrar canlanabilirsiniz.
Alperen hadi kanka, ritüeli nasıl gerçekleştireceğimizi anlattılar. Şimdi sıra bizde. Yapalım şu işi.
Bu ritüeli gerçekleştirdikten sonra tekrar canlanıp insan olacağız. Bu hayalet halimizden kurtulacağız. Evet, söylediklerine göre mezarımızın başına geçip ritüeli gerçekleştirebilirmişiz.
Mezarın yanına geldik kanka, hazır mısın? Şimdi ritüeli gerçekleştirmek için mezarın dibine gireceğiz. Haydi bir an önce başlayalım. Bakalım işe yarayacak mı? Hı, İşe yarıyor galiba. Olamaz, bunlar ne böyle?
Ne oluyor kanka, bunlar ne böyle? Sabah oldu. Zaman çok hızlı geçiyor. Garip şeyler oluyor şu anda, korkuyorum.
Anneciğim, korkuyorum ben.
İşte şimdi de akşam oldu. Kırmızı ay çıktı. Sadece insan olmak istiyorum. Hayalet halimizden kurtulmak istiyorum. Ne oluyor bize?
Olamaz.